Gülşah Erkaya Sert, Gaziantep Telgraf Gazetesi. Siz hiç savaş gördünüz mü? Son günlerde yaşanan Rus uçağını düşürme ve Irak'a asker gönderme olayları halk arasında ve özellikle de sosyal medyada, hatta ve hatta yaygın medyanın ağırlıklı bir kısmında tuhaf tepkilere yol açtı. Pek çok kişi adeta savaşmak için can atıyor. Rusları indiririz. Uçağı hallettik, sıra gemide. Haydi Moskova'ya. Putin de kim? Bıraksanız Orta Doğu'nun ve Rusya'nın bir ucundan girip öbür ucundan çıkacak mübarekler. Bu savaş meraklılarına söylenecek tek şey var. Siz hiç savaş gördünüz mü? Diyelim ki görmediniz. Babalarınız, dedeleriniz de mi anlatmadı? Bu ülke son savaşını Kıbrıs'ta verdi. Yaşayanlar, görenler anlatıyor. Yerinden yurdundan olan insanlar, ölenler, yaralananlar, işkence görenler, dağılan kentler, aileler, karartma geceleri, geceleri evlerde ışık yakmak yasak, yokluk, kuyruklar, açlık, kara borsa ve akla gelmeyen binlerce zulüm. Hadi savaş görmediniz, babanızdan da dinlemediniz. Yahu komşudaki savaştan kaçıp bize sığınan Suriyeli misafirleri de mi görmüyorsunuz? Türkiye'nin tüm çabalarına rağmen yine de müthiş bir sefalet, yokluk, acı, binlerce dram, parçalanmış aileler, yerinden yurdundan olmuş insanlar, çocuklar. Ailelerinizin, çocuklarınızın, kadınlarınızın, kızlarınızın o hale düşmesini mi istiyorsunuz? Savaş çığlığı atanlar, bu ülkenin toprağına, insanına zerrece helal gelsin, hepimiz savaşa koşarak gidelim. Ama başkasının savaşına değil. Savaş çıkınca ya Allah deyip Moskova'da, Musul'da, Bağdat'ta soluğu alacağımızı zanneden akıl fukaraları. Kendinizi düşünmüyorsanız bari çoluğunuzu, çocuğunuzu, ülkenizi düşünün. Başkasının savaşına, başkasının hesaplaşmasına alet olmaya bu kadar hevesli olmayın. Olmayın çünkü siz hiç savaş görmediniz. Hatta bunun hayalini bile kuramazsınız. En kötü barış bile savaştan iyidir diyenin bir bildiği olmalı. Yurtta barış, dünyada barış diyenin bir bildiği olmalı. Bari onlara kulak verin. Çünkü biz hiç savaş görmedik ve inşallah Allah göstermesin.